Yayını dinliyor adam. Yani sen buffsızsın. Neden buff'ını silmiyor ki? Yayını dinliyor yani.
Ya sorun değil, sorun değil, sorun değil.
Neden silmiyor ki?
Adamın buff'lı olması sorun değil Ozancığım. Benim sadece skillim sekmesin yeter.
Yok, ben onun için söylüyorum yani yayını dinlemesine rağmen hani sek açmış. Sek açmasının nedeni şey almıyorum diyor. HP recovery almıyorum diyor ama yani madem yayın dinliyorsun kardeşim, buffsız gel.
Niye buff'sız gelsin oğlum?
Yemiyor herhalde.
O zaman adil bir vs olmaz ki. O zaman dayanamaz bana. Ay yüzdeyi çok geç attım. 75'im de sekti. Göz karartmam da sekti. Çok can sıkıcı bir durum. <laughs>
Helal kankam.
Adamın buff'ı var.
Güzel oynadın.
Yüzde atıyorum 7K canı var. Görüyor musun? Kör ön sektiğini nereden anlıyorsun demişsin. Adama kör attığım zaman adamın canı hiç azalmıyor. Bir de adam hiç duraksama yaşamıyor. Adam bana kör attığı zaman ben adama tıklamaya çalışıyorum ama adamda hiç duraksama olmuyor, bir de canı inmiyor. Körün sektiğini oradan anlayabilirsiniz. Bir de aşağıda damage barında damage gözükmez kör vurduğu zaman. Sadece blinding yazar, manam gider ama damage gözükmez. Gel 1v2. Güzel 1v2 çocuklar, teşekkür ediyoruz. Yazık. Yazık vallahi billahi yazık.
Canlı.
At be, atmıyor zaten onu.
Bak şimdi Tolga seyret.
Şimdi size çıkaracak.
Aramıza hoş geldin. Aptal. Sen mi keseceksin beni?
Special'a yeni bir video ekledim.
Ha gel. Ha gel Turkish Force. Gel hadi. Şu bir. Bir de çıplak atıyorum bak. Şu iki. 1 vs 2 çıplak. Müthiş. Müthiş.
Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Göz karartmamla 75'im sekti, yoksa ölmüştü bu adam. Full EP. Full EP. Ne oldu? Ne oldu? Canımı indirebildin mi? Bana boş yere SC bastırdı ya. Server'a bak. Hadi. Yemiyor mu? Buff'ım yok oğlum, buff'ım yok. Böyle bir VS başlama şekli mi var ya? Bak adamın canı beyler gördünüz. 7K mı 8K mı neydi? Wolf'üm bitiyor, şansa bak. Neyse duraladık. Ha, 72 buga girdi. 75 de buga girdi ama sorun yok. Ama sorun var mı? Yok.
Lan hasta hasta bile full EP kesiyorum çıplak. Yazık. Vallahi yazık. Yokmuş buff'ı bu arada. Benim yüzdem çiftlenmiş. Slide atarak VS mi olur ya? Bu arada
Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
bu ne lan? VS'ye 0 EP ile başladım. Bak. Çıplak. Hı. Hadi VS atalım. Hı. Evet abi. Hadi.
Ya o adam seninle vs atar mı? Allah'ını sevdiğimin adamı.
Aa ben de çıplağım oğlum. Mitri setten daha az defansım var.
Ya hadi.
Ne ya? Hazırım. Gittim R vurdum adama. Evet. Tamam. Evet. Çıplak bir şekilde VS atıyoruz şu anda. Bu nasıl VS başlamaya? Kardeşim Olympia serverına hoş geldin. Hayırlı günlerin olsun. Teşekkürler, iyi günler. Çıkıp gidiyor insanlar. Daha doğrusu sen olmayınca kimse demeyeyim de. Ha ben bu adamı VS'de keserim bak. Çok rahat hem de. Gel. Adamda Undi var. Ama sorun değil. Bu beni tanımıyor. Server'a hoş Heh. Gel kanka gidelim köşemize. Evet. İşte bu. Ben de bunu istiyorum. Teşekkürler. Ama CHP'm yok. Vay vay, beni dağın üstüne çekiyor. Undi vardı bir de. Undi pek bir şey fark edeceğini sanmıyorum ya. Maksimum canı 2K farklı olur. Yani adamın beni kestiği can çok fazlaydı. Bir dakika kankam. Bende CHP yok canım kankam. CHP'm yok kardeşim. Defansı bastın da. Heh, neyse gel hadi gel.
Tamam. Teşekkürler VS için. Devam. Ne oldu? Ha? Evet, bal çok güzel. Teşekkürler bal için. Evet, taktı balını. Kafalığımızı çıkartalım. Kardeşim bir R vurma, dur da dur. Canımızı niye açıyorsun? Allah Allah. Heh, gel şimdi. Oha, kaos. Ne oluyor ya? Adamın 14K canının olması. Kardeşim çok teşekkür ederiz VS için. Allah razı olsun video verdiğin için. Allah senden razı olsun. Teşekkürler. Aha, ne oldu? Tas efendi he? Ne oldu? Yazık. 58 kere DKC'si